Hepimizin Allah'ın bize emanetleri. O yüzden bütün dostlara sesleniyorum. Onların yaşam alanları sunun onlara. Yaşayabilecekleri uygun koşulları sağlayın. Öyle kapalı barınaklarda zaten imkanlar olsa ormanlara da terk edilmezler. Bugün besleme yaptım. Yol boyunca her tarafta can sayısı artmış. Bazıları bundan fırsattan istifade ediyor. Bu belediyenin ormanında atmıyor da gidiyor başka belediyenin ormanındaki atıyor. Yani biz buna karşıyız hayvanseverler olarak. Kim olduğumuz, ne olduğu önemli değil. Onlar bir canlar. Burada her ırktan, her cinsten canlar yan yana duruyor. Ama insanlar onlar gibi duramıyorlar. Bu da ayrı bir şey. O yüzden biz bu canların dili olmaya devam edeceğiz. Hayvanseverler olarak bu duruma tepkiliyiz. Biz kimsenin parçası değiliz. Vicdanı olan herkes bizim dostumuzdur. Bizim mücadelemiz bunun üstünde bir şeydir. Çünkü biz yaşayan bütün canların var olma hakkını savunuyoruz. Bugün Karadeniz'deki doğa da bizim doğamız. Buradaki hayvanlar da bizim canımız. Bu canların karşısında durursa hem Allah hem biz duracağız. Bunu çok kesin konuşuyoruz. Ee, tepkiliyiz, öfkeliyiz. Çünkü bu böyle olmuyor. Meşru müdafaa hakkımızı tüm zeminlerde kullanacağız.